Evet arkadaşlar, şimdi birlikte yemek yiyeceğiz çünkü neden olmasın. Şöyle acı sosum var. Arada yerken ekleyeceğim. Genelde büyük porsiyonlarda yiyorum ve kimse inanmıyor. O yüzden birlikte yiyeceğiz. Şöyle bir tabak makarnam var. Genelde bunu 3 kişi falan yiyor ama ben
Kesinlikle yapamam. Yasak.
tek seferde yiyeceğim ve yaklaşık 5 dakikada falan bitecek bu.
Bağışlayın sultanım. Alamayız içeri.
Hürremsultan açtım yerken onu izleyeceğim çünkü. Neden olmasın.
Çekil önümden yoksa canını alırım senin. Çekil.
Hünkârım.
Mahidevran kendini şu an Hürremsultan zannediyor. Böyle bir içeri girmeler falan. Çekilin mekilin. Yemez.
Konuşmak istiyorum hünkârım.
Bu makarnayı ben yaptım bu arada. Videosu var. Açıp izleyebilirsiniz.
Söyle şunlara çekilsinler önümden.
Susamlı falan.
Kesin emri var.
Güzel.
Alamayız has oda başım.
Sultanım siz odanıza dönün. Ben size haber vereceğim.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Burada bekleyeceğim.
Sultanım lütfen gitsek.
Çekil.
<clears throat> Yok yok.
Dokunma bana. Bekleyeceğim burada.
Hürrem Sultan'ı çok özeniyor bu.
Sultanım, hünkârımız sizi bekliyor.
Burak Özçivit'in iyi olduğu zamanlar arkadaşlar. Gerçekten iyi. Çalı Kuşu'nda da çok iyiydi. Burada da iyiydi. Sonra bozdu kendini. Bozdu yani.
Derhal izahat ver.
Havuç yiyeyim. Cilde çok iyi geliyor.
Nedir bu rezalet?
Ben hiç fondöten kullanmıyorum mesela.
Beni dinlemenizi istedim sadece. En azından bunu yapmanızı istedim.
Senden daha sonra gelmeni istedim. Nedir bu kadar acil olan? Bu öfkenin, bu saygısızlığın sebebi ne?
Hünkârım, ben sizin kulunuz, cariyeniz olmaktan dolayı her zaman şeref duydum.
Köleniz. Her şeyinizim.
Size asla saygısızlık yapmak istemem. Lakin artık bu haremde yok sayılmaya katlanamıyorum.
Mustafa'nın en büyük bahtsızlığı böyle bir anneye sahip olmasıydı.
Hürrem Hatun'u azat edin, beni de azat edin. İzin verin. Bundan sonraki günlerimi ben de hür bir kadın olarak geçireyim.
Hey yavrum hey.
Validem. Yetişin.
Ne oldu gene?
Mahidevran Sultanımız has odaya girmek istedi. Hünkârımız izin vermeyince ortalığı birbirine kattı.
Nerede şimdi o?
Hünkârımız kabul etti sonunda. Şimdi orada.